Diye kalırsınız yani abi.
He.
Yani bu kadar yol kat etmişsiniz, bir şey değilsin.
Evet arkadaşlar. Birol abim
Sürmez o kadar ya.
Ankara gezisinde bizim orada güzel röportaj
Sürmez be abi ya. Sabah 6'da kalkacağız abi kuşa.
Biraz kuş uçururlarsa sürer.
yaptı.
Tamam da abi
Ustalar burada.
Bir kuş izleriz
sabah
Birol abim burada.
ya.
6'da kalkacağız ama start vereceğiz.
Bilal abi
Ali abim burada. Remzi Şahin abim burada.
5.30 6'da start vereceğiz.
Kral gelmiş. İsmail abim. İsmail abi hoş geldin.
İsmail abi tam kral gibi oturuyorsun.
Beyazcı İsmail, beyazcı.
İsmail abinin beyaz internette patlama yaptı.
Adam kuş oynayınca öyle oturur.
Aynen.
Ya.
İsmail abi kuş oynayan profil bu mu oluyor?
<laughs>
Oynayan profili kardeş.
Birol abim çok güzel röportajlar yaptı.
La düzgün otur la düzgün.
Lan daha ne?
Ne
Nasıl
O nasıl
yaptın? Canlı mı açtın
oturacağız
oturma la öyle?
sen?
arkadaş?
Canlı değil abi.
<laughs>
Kayıt yapıyorum sadece. Birol abi güzel bir sohbet yayını yaptık bizim burada.
Evet.
Kuş uçurduk ama kuşumuz.
Kuş çok akıllıydı.
Aynen.
Yukarıdan tipiyi gördü. Alelacele attı. Ama hala yukarıda kümesine geldi yani.
Aynen.
Gerçekten akıllı kuş.
Abi dün uçuramadık onu. Bugün sabah bırakılacaktı.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Uçurup uçurmama mevzusu değil bugünkü olay ha. Kuş yukarıdan tipiyi gördü. İndikten kaç dakika sonra dolu yanımıza geldi?
Evet.
5 dakika sürmedi ya, yok anında.
5 dakika oldu olmadı yani. Yani.
Abi şimdi bu ırkı ben aktif burada 5 yıldır uçurduğum için bunlar bir gün uçmadığı zaman fire veriyor.
Ama bugünkü farklıydı. Bak emin ol farklıydı bugünkü. Bu
Abi yok ya, bu kuşların geninde bu var.
abi bu o kuş uçardı bugün. Ben sana söyleyeyim bak o tipi gördü o kuş. Ben inanıyorum yani.
Biraz yat.
Normalde ne kadar uçuyordu canım?
Abi normalde 4 gündür teke bırakıyorum. Bugün 5.ydi. Her bıraktığımda, yani ilk bıraktığımda 50 dakikayla başladı. 55, 60, 1 saat 10 dakika.
Uçardı abi.
Bu şekilde ilerleme yapıyordu. Bugün siz içeride
Yarım saatte geldi.
Ya bugün
siz röportaj yaparken zaten bir 20-25 dakika uçtu kuş.
Tamam yarım saatte geldi.
anca o kadar uçtu zaten toplamda.
Aynen. Yani toplamında bir 30 dakika, 35 dakika belki.
Daha tamamlamamış yani eski.
Ama kuyrukları da yarım. İddialı bir kuş. Ben o kuşlardan çok uçurdum. Onun annesini seyrettim mi bilmiyorum Remzi abi burada. Kanadı kırılan dişim.
Seyrettim mi geçen sene kupayı uçurduğun işi değil mi?
Uçuracaktı, kanadını kırdı.
Ha uçurduğunuz hatırlıyorum.
Boz dumanlı kirli takkalı eke bir dişi uçuruyordum aşağıda.
Ha onu görmedim ben.
Sen seyrettiydin abi.
Ben seyrettim.
İsmail abi, senden biraz bir şeyler bekliyoruz abi, konuşsan.
Bende bir şey yok kardeş. Kuşları ben kestim. Yatıyorum. Şu anda Zula'da bekliyorum.
İsmail
Abi
abi kuşu oynattı.
Kupayı bekliyorum.
Zula'da değil mi?
Şimdi rahatta o.
Pusuda bekliyorsun.
Pusuda bekliyorum.
inanır mısın?
Konuşmasına gerek yok şimdi.
Zula olunca başka bir şey olur.
Evet.
150 yorum var. 150 yorumdan daha bir tane kötü yorum yok. Ve adamın kuşuna herkesin yorumunu ben okudum. Şu anda aklımda. İzlerken gerçekten keyif aldık denilecek bir kuş uçurdu.
Evet. Herkese teşekkür ederim.
Videonun başlığı ne?
Şimdi kanat vermiş eke uçuracak.
Arkanıza yaslanın, keyifle seyredin yazdım.
Kanat verdim.
Abi 30'un üstünde seferini yaptı.
Hadi ya.
Benim çektiğim 20. Aynı bu şekilde bıraktık. Kuş oynadı oynadı. Bu şekilde bir fırtına geldi. Kuş kayboldu. Kuşu biz ararken kuş çıktı geldi yerine.
Evet. Kuş çıktı geldi yerine indi.
Çok iddialı bir kuştu. Eğer
Kupa açık olsaydı
kupa açık olsaydı ortalığı sildiydi. Şimdi karşımızda birinci oturuyordu.
Nasip kısmet ya.
Evet.
Nasip kısmet.
Eke'ye uçuracağız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah nasip olursa.
İnanır mısın? Arkadaşım 10 milyar para verdi. Bak ben bunu abartı olarak söylemiyorum. O aramışlardır.
Evet aradılar.
Satmadı. Almanya'dan bir abi aradı. Satıyorsa anneyi babayı da alalım. Uçan kuşu da alalım. Kendi bir tane arkadaşım var. Aselsan'da güvenlik amiri. Savaş diye. Kanadı kesikse dedi. Aldım kuşu dedi. Satıyorsa dedi.
Çok talibi çıktı ha.
İnanılmaz abi.
Bana hediye eder misin abi?
Senin canın sağ olsun.
<laughs> Karagöz.
<laughs>
Kara gözler hediye edildi.
Karagöz abi.
Abi kuşu çekiyorum. Her geldi dediğimde lık kameraya oturtturdum. Bir gezim alanı var. Bir gezim alanı var kuşun, ben kamerayla çektiğim için takip ettim. Yani bir 3-4 kilometrelik alanı tarıyor. O kadar güzel. Bir de yeri çok geniş.
Bir de şey yeri çok geniş, her kuşun oynayacağı bir yer değil.
Oraya her kuş oynamaz.
Allah Allah.
Tabii.
Yani
Düz alan.
Atmaca gibi uçuyor diyorsun o zaman ha.
abi böyle bir gezme, böyle bir gezme, böyle bir kendini dinlendirme.
3-4 kilometre diyorsun. Çok iyi.
Yani profesyonel bir kuş uçurdu. Çok da güzel şeyler aldı.
Abi İnşallah inşallah.
Devamı gelecek inşallah.
Abimizin kanalı olsaydı şu anda duble yaptıydı.
Rüzgar esiyorken sat gitsin ya iyi fiyata.
Yok ya.
He?
Sattıktan sonra ne besleyeceğiz?
Dolmuyor değil mi yeri?
Karga mı besleyelim?
Dolmuyor değil mi yeri?
<laughs> Dolmuyor.
Dolmuyor.
Anası babası var İsmail.
Birol abi inan çok güzel paralar teklif ettiler.
Ha, anne
Valla.
Anne babaya
baba bir çift daha kardeşi var. Kestim onları da.
Hmm.
Onları da eke uçuracağım.
anne babaya çok büyük para verdiler.
Anne babaya
Murat abi aradılar.
aradılar da Murat satmaz.
Satmaz söyledik.
Benim babam da erken yaşta vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Hiç de kuşum olmadı bugüne kadar.
Bir babalık yapsın diyorsun.
Nere? Nere?
<laughs>
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Öyle oynayan kuşu.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Abi kuşumuzun son durumu nedir?
Son durumu kanatlarını attı geliyor.
En baştakini attı mı?
Eke'ye geliyor.
Eke'ye uçuracağım.
Eke'ye
Yumurta gördü mü?
Yumurtayı 10 gün sonra kalktı hayvan yumurtadan.
Şu anda
Şu anda daha yumurtlamadı.
Ya yumurtladı desin de abi 10 gün sonra kalktı ne demek? Yumurtladı da yumurtası çıkmamış.
Yumurtladı ya.
yavruya kusmadı yalnız.
Yavruya kusmadı.
Bu da senin gibi.
İnşallah kanadı gelene kadar da bir kusturursan tam anlamıyla bir eke bir kuş olur.
Ben buraya ben de oturuyorum. Vallahi senin gibi.
İnşallah.
İnşallah.
Ona özel geleceğim abi. Telefonu değiştirdik.
Hani her şey neyse
Bir önce bir antrenman verelim.
Ver sen
ses gider.
Tabii. Hayvan kendine gelsin, ondan sonra çağıracağım inşallah.
işini bilirsin, bizi çağırırsın.
İsmail'in kuşunu ilk ben seyrettim.
Evet abi.
2 ay
Güzel miydi?
Evet, ilk Birol seyretti.
sonra bir daha seyrettim.
He.
Doğru söylüyor.
2 ay sonra bir daha siz seyrettiniz.
Abi zaten kuşu Bekir abiye Bekir Hoca'ya aramışsın.
Bir hafta önce seyrettiydi sizden önce. Hı hı.
İnternetten videolarını atmış abi,
Kuş hep aynı randımanda diyor ha.
Nasıl?
tarihe baktı. 2 ay sonra biz gittik.
Benden 2 ay sonra onlar seyretti. Canergil seyretti.
Benim seyrettiğimde kuş artık kızmıştı. Takip ettiğim için Adil abinin orada yakın yerler.
Evet.
Orada kuşa karıştığı halde bak 20'nin üstünde seferini çektim. Havada patladıklarını saymıyoruz. Her geldiğinde de oynadı, görev yaptı. Çok güzel bir kuştu. Yani 20 metreleri var, 40 metreleri var. Takla bol, yere güzel geliş.
Maşallah inşallah Allah nefes verir de daha güzel başarılar elde eder inşallah.
Evet. İnşallah, inşallah.
Hele bir 2-3 tane çift tabanlı oynayışı var abi. İnsanlar onu gördükçe var ya güzel.
Rüzgar esiyorken sat gitsin dayı.
Yok, satmam ya. <laughs>
Her şey para.
Sıradayız.
Satmam.
İnşallah bizim kümese de tüner. İsmail.
İnşallah. Çoğaltalım da.
O...
Kuşu ben de seyrettim ya canlı.
Evet, Remzi abi de seyretti.
Ben de seyrettim.
İlk seyredenlerden biri de sensin abi.
Yo ben ortada.
Yok, Remzi ortalarda seyretti. İlk yere geldiğinde Birol seyretti.
Evet.
Sonlarda da ben seyrettim. Kanadını da ben kestirdim üstelik kuş.
Birlikteydik.
He.
Beraber.
En son siz seyrettiniz.
Kanadını kes abi. Biz seyrettik, kestik.
Sizden sonra kesildi kuş.
Evet.
Biz kestik beyaz.
Hangi renk kuş?
Beyaz abi bir de beyazın oynayanı yani bulunmaz.
Aynen.
Yani çok nadir.
Öbür kardeşleri de beyaz.
Ama bu renkli kuştan çıkma beyaz.
Öbür kardeşler de aynı.
Yani orijinal beyaz değil.
Biri perçemli, biri bıyıklı.
Değil.
Evet.
Anne babadan beyaz kuşun.
Yok.
Yok, anne baba dumanlı kırganat perçemli.
Ha,
Beyazlık var soyunda.
Dumanlı da veriyor.
aynen.
İşte beyazı çok veriyor zaten hayvanlar.
Evet.
Beyazı çok veriyor. Yani iki ağız beyaz veriyorsa bir ağız dumanlı veriyor.
Ya bu sene randımanlı seyrettiğimiz İsmail'in kuş şimdi. Allah var. 2 ay bir de. 2 ay her kuş oynamaz yani.